Ezgi. Yamuk yazdım adına. Kusuruma bakma. Zira kağıda adını yazarken bile titriyor içim. Bugüne dek sana söylemek istediğim her şeyi söyledim. Seni ne kadar sevdiğimi, seni istediğimi, seni sevmekten vazgeçmeyeceğimi. Yani seniyle başlayan bütün cümleleri bitirdim. Şu an sadece içimi döküyorum sana. Çünkü içim ağzına kadar seninle dolu. Dökmesem taşıyacak. İçim ziyan olacak. Çok ağlarım diye söyleyemediklerim var kendime. Kaçtıklarım, korktuklarım, yarım bıraktıklarım. Şu <laughs> dünyada her şey o kadar kötüye gidiyor ki sevmekten başka çaresi yok ki insanın. Bu hayatta varılacak bir yer de yok. Sadece gidilecek bir yol var. Ben o yolu seninle yürümek istedim. Hiçbir yere varmasa da sadece birlikte yürüyebilmek için bile severdim seni. Aşk. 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 Bu kadar basit işte. Aşk bu yüzden üç harfli. Bu yüzden tek hece. Bu hayatta herkes birini bulur. Asıl mesele birbirini bulmakta. Sana bakınca dünya daha güzel bir yer oluyor be. Ben daha iyi bir insan oluyorum. Bir gün öleceğimiz gerçeğini bile daha az düşünüyorum sana bakınca. Bazı anlar hiç bitmesin. Anneler hiç ölmesin mesela. Çaylar hiç soğumasın. Müzik hiç susmasın mesela. Bir kadın yalnız ağlamasın. Kadehler boşalmasın mesela. Kokular kaybolmasın. Sen gitme mesela. Aman neyse. Zaten bizimkisi bir aşk hikayesi değil. Bizimkisi bir aşk. Gerisi hikaye. Kız fışt.